Sayın seyirciler, Diyarbakırlı Ramazan Hoca olarak bilinen Ramazan Pişkin, İstanbul'da işlettiği çay ocağında bıçaklanarak hayatını kaybetti. Pişkin, Diyarbakır'da binlerce seveni tarafından son yolculuğuna uğurlandı.
Diğeri şu şekil, o dönemin ortamı nasıl? Bir meyvası.
Sosyal medyada Diyarbakırlı Ramazan Hoca olarak tanınan Ramazan Pişkin, bıçaklı saldırı sonucu hayatını kaybetti.
Yorumunu müçtehitler günceller. Bu da paslamaması içindir.
Diyarbakır'da Ulu Cami'deki konuşmalarıyla sembol isim haline gelen ve Ramazan Hoca olarak tanınan Ramazan Pişkin, bir süre sonra İstanbul'a taşınarak bir çay ocağı açmıştı. Pişkin, Fatih Cerrahpaşa Koca Mustafa Paşa Caddesi üzerindeki dükkanında bilinmeyen bir sebepten dolayı bir kişiyle tartıştı. İsmi henüz öğrenilemeyen şahıs tartışma sonrası Ramazan Pişkin'i bıçakladı. Bıçaklanarak ağır yaralanan Pişkin hastaneye kaldırılırken saldırgan kaçarak kayıplara karıştı. Pişkin kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Ekiplerin dünden bu yana devam eden çalışmaları sonucunda katil zanlısı Beyoğlu'nda yakalandı. Haberi İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya duyurdu. Cenazesi İstanbul'dan Diyarbakır'a gönderilen Pişkin, Ulu Cami'de kılınan cenaze namazının ardından Merkez Sur ilçesindeki Çifte Havuz Mezarlığı'na defnedildi.